Değerli izleyenler, iki bin yirmi iki Kış Olimpiyatları biliyorsunuz Çin'de yapılacak. Ancak Çin'in Doğu Türkistanlı Müslümanlara yönelik soykırımını da bütün dünya biliyor. İşte bundan dolayı Doğu Türkistanlı Müslümanlar iki bin yirmi iki Pekin Kış Olimpiyatları için boykot çağrısı yaptı. İstanbul'daki Doğu Türkistanlı Müslümanlar düzenledikleri basın açıklamasıyla vicdanı hür olanlara seslendi.
Pekin'de gerçekleştirilecek olan iki bin yirmi iki Kış Olimpiyatlarını boykot etmek amacıyla bir araya gelen Doğu Türkistanlılar, hür vicdanlı sporculara ve ülkelere seslendi.
Hür dünyadaki vicdanlı sporcuları soykırım olimpiyatını boykot etmeye çağırıyoruz.
Bakırköy Olimpiyat Evi önünde Türkçe, Arapça ve İngilizce olarak üç farklı dilde düzenlenen basın açıklamasına kadın erkek çok sayıda Doğu Türkistanlı'nın yanı sıra S T K ve siyasi parti temsilcileri katıldı. Basın açıklamasını okuyan Doğu Türkistan Spor ve Gelişim Derneği Başkanı Tahir Gökbayrak, ülkelerinde devam eden soykırıma dikkat çekti.
Ayrıca B M, A B, İslam İşbirliği Teşkilatı, Türk Devletleri Teşkilatı. Doğu Türkistan'da bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Komünist Çin rejimi tarafından işgale uğradığından bu yana kan ve gözyaşı hiçbir zaman dinmedi.
Gökbayrak, bin yıllık İslam medeniyetine ait olan Doğu Türkistan'da İslami yaşamın engellendiğini hatırlattı.
Bin yıllık İslam medeniyetine ait olan Doğu Türkistan'da dini yaşamı engellemek isteyen Çin rejimi on beş bini aşkın camiyi imha etmiş ve işgal ve geri kalanları ise eğlence yerleri ve turistik mekanlara dönüştürmüştür.
Uluslararası kamuoyuna seslenen Gökbayrak, boykot çağrısında bulundu.
Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği ve tüm üye kuruluşları adına bu olimpiyatların zalim Çin'in başkenti Pekin'de yapılmasına duyduğumuz endişe ve kaygı dolayısıyla hür dünyadaki vicdanlı sporcuları bu soykırım olimpiyatlarını boykot etme çağrımızı yenilemekle birlikte Türkiye'miz dahil Türk İslam ülkeleri başta olmak üzere barış ve insan hakları yanlısı tüm ülkeleri soykırım olimpiyatını boykot etmeye çağırıyoruz.